Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi önde Mibzer gidiyor. Biz arkada romorkla ilerliyoruz. Bir ilçeye yakın bir parçamız vardı. Oraya arpa ekmeye gidiyoruz. Şu an köy yolundayız. Birazdan asfalta çıkarız. Zaten öndeki traktör TD100 ince teker olan Mibzer Özduman 24'lü. Serpme işlemiyle tekrardan ekeceğiz. Baya bir gecikti biliyorum ama yapacak bir şey yok. Önce ekilmeyecekti. Sonradan alınan bir karar ekilmesi. Serpip goble ile üstünü kapatacağız. Toprak falan hazırlığı yapmayacağız. Çünkü önümüz yağmur gözüküyor. Akşama doğru inşallah güzel bir yağmur yağacak. Hava durumunun dediğine göre. Yağsaydı iyi olurdu hava çünkü kuraklık gidiyor. Yaklaşık 1,5 aydır bölgemiz yağış almamakta. Her şey için çok iyi olurdu. Yani ekeriz zaten, arpadır. Her türlü çıkar, sıkıntı olmaz yani. Arpa biraz arsızdır yani. Her türlü çıkıyor. Sıkıntı olmuyor yani. Yollar da baya bir bozuk. Romok'ta da arpa var. Mibzeri de kollara attık arkadaşlar. Yani çekili oraya kadar götürmenin imkanı yoktu zaten. Baya bir geniş olduğu için bize sıkıntı çıkarabiliyordu. Bu şekilde kollara attık. Oraya gittiğinde sökümünü de yaparız. Yani çeki konumuna getiririz. Çünkü biraz uzak yani 7-10 kilometre arası bir uzaklıkta. Dışarıda çok soğuk. Gördüğünüz gibi etraf hep buhar tutuyor. İçeri sıcak olunca, dışarı soğuk olunca ister istemez buhar tutuyor. TD110 ile gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an tarlaya doğru ilerliyoruz. Asfalta çıktık. Hava bulutlu zaten bugün, dediğim gibi yağmur yağacak büyük ihtimalle. Dün falan çok sıcaktı hava, güneşliydi.
Evet arkadaşlar, sürüme başladık şu anlık. Gördüğünüz gibi anıza sürüm yapıyoruz. Gönül isterdi ki bu şekilde yaptıktan sonra serpmek ama maalesef zaman baya bir kısıtlı. Her an yağmur da yağabilir. Bulutları görüyorsunuz. Ondan dolayı hemen serpiyoruz. Toprak zaten güzel, yumuşak, tavlı. Ondan dolayı bu şekilde arpamızı şey yapıyoruz. Arpa zaten ilaçlı. Güzel gözükmüyor anız olduğu için. Goble ile böyle kapatıyoruz. Çok güzel oluyor. 30 kilogram civarı tohum atıyoruz. 20 kilogram da gübre. Mibzer zaten bitti işte herhalde. Az bir yer zaten. TD100 serpiyor. 110 da goble. Goble ağır tip. Dediğim gibi ağır tip 24'lü. Bayağı bir traktörün canını çıkartan bir goble tarzından. İkinin ikisi de zaten çekiyor da o rampada biraz rampa var, orada çekmediği için 4 havkiye ile yapıyoruz. Yani ana vites 4 vites. Takviye vitesi de ikinci vites. Bildiğiniz üzere goble zaten sağa dönüldü mü diskleri kırıyor. Her zaman sağ taraftan, bu sefer bir kapak açıyoruz. Etrafına döne döne genişletiyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz sürümü. Yavaş gidiyorum, ben öyle hızlı gitmiyorum. Buralarda az bir taş da var. Traktörün içinde de bir ses geliyor, anlamadım gitti. Dediğim gibi dörtün ikisiyle yapıyoruz. Bu kapak zaten bitti sayılır. Sınıra yetiştik. Buralarda yavaş gitmeye özen gösteriyorum. Mibzer de boşalmış, onu dolduruyorlar. Umarım video kalitesi iyidir arkadaşlar. Traktör biraz sallanıyor, kusura bakmayın. İnşallah yağmur yağar zaten. Öyle gözüküyor hava durumuna göre. Bu yıl biraz sıkıntılı bir yıl. Kuraklık gidiyor. Hani düşünün bu vakitte ve arpa ekimi. Bu vakitlerde zaten tarlanın içine giremiyorduk bile. Bu yıl işte böyle oldu. Her şeyin hayırlısı diyelim. Bir cızırtı var burada, anlamadım gitti. Ama sürümü güzel oluyor. Toprak yeter ki böyle çamur olmasın, goble her türlü güzel sürüm yapıyor. Toprak tavında olması lazım tabi. Yoksa çamur tutabiliyor. Köşede az bir yer kaldı arkadaşlar. Mecbur baştan döndüm aşağı gitmek için. Mibzer de zaten dolundu. Herhalde bu mibzer ile biter. 25 dakikalık bir yer. 2,5-3 civarı mibzer ile biter yani.
Şu an sürülmüş yerde gidiyorum dediğim gibi. Yukarıda da ufak bir üçgen kalmıştı. Aşağıda da kaldı. Onları kapatmaya gideceğim. Daha sonra zaten o boruların oradan bir kapak açarak yukarı çıkarız. Genişlete genişlete. Geçen sene burası nohut yeriydi. Nohutları da çok geç ektik. Yani nohutlar tam olarak bilmiyorum ama Mart falan, Mart başıydı. O zamanlar ekildi. Hep ot falan oluyor. Biraz sıkıntılı bir. Ondan dolayı böyle arpa ekelim dedik. Burası kalmıştı. Tarlanın ortasından dönüp gelmek olmazdı. Mısır sapları hep toplanmış. Mibzer arkadaşlar bitti. Yani içinde az bir tohum kalmış. Böyle etrafa serpiyoruz. Ayarlamamız doğru yani. Biraz fazla tohum vardı içinde. O şekilde uçuyor. Herhalde bitti. İçindeki dediğim gibi az kalan tohumu döküyor. Orada biraz yokuş aşağı önünde ufak bir yer var. Çok sallatıyor traktörü. Goblede işte bir kapak buraya vurduk. Etrafında döne döne kapağı da bitiririz. İçten içe yapacağız ki çünkü bu boru var burada, boru fabrikası da var. Yan tarafında un fabrikası. Hava çok soğuk. İçindeki tohum da bitti herhalde. T'deyiz. Yo, hala içinde kalmış. Gübre tek kalmış. Kafaya göre öyle dağıtıyor etrafa. Bereket girdi sanki, bir bitmedi.
Tohumu yani bayağı bir iyi saklıyor. Dışarıda kalma falan yok. Ayarı zaten kapattık. Çok çünkü açık oldu mu çok derine yapıyor. O taraf çıkıntı olduğu için böyle içten içte yapacak. Maksat fazladan gidip gelmesin diye. Ama sürümü bayağı bir iyi oluyor. Bir de 110 da güzel çekiyor yani. Ağır bir goble tipi. Traktörü bayağı bir yoruyor. Hani 100'e şu an atsak zor çeker. Evet arkadaşlar, ekme işlemimiz çok şükür hayırlısıyla bitti. Şu an köye doğru gidiyoruz. Önde TD100 mibzer ile gidiyor. Önde de TL romorku götürüyor. TL'de hafif bir arızası vardı. İlçeden geliyor o da. Getiriyoruz onu. Şu an köye doğru gidiş yapıyoruz. Üstünün hepsini kapattık gobleyle. İnşallah yağmur da yağar. Evet arkadaşlar, köye yetiştik sayılır. Köy karşıda. Yan tarafta da TR 120. Tırmık mı? Yok. Kazağı çekiyor yani, üst sıralı. Buradan görünüyor mu bilmiyorum ama aynen orada. Biz de işte ilerliyoruz. Belki bir gün videosunu da çekerim, bir fırsat bulduğum bir gün. Videosunun gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtin. Biz de işte eve varmak üzereyiz. Bugün videolarda arkadaşlar parça parça böyle elimden geldiğince çektim. Genellikle asfaltın üstündeydik. Git gel git gel. Zaten o depomuz da yarı yarıdan daha az oldu. Tabii bütün yakıt git gelde gitti yani. O şekildeydi videomuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.